Çapraz. Aparkat. Çek. Diz at. Çapraz. Kroşe. İki. İki. Bir. Üç direk. İki. Diz at. Çapraz. Üç direk. Kroşe. Çapraz. Altı. Üç direk. Çek tekme. Sol. Evet. Üç direk. Bas. Bas. Çapraz. Aparkat. Kroşe. Aparkat. Üçlü. Evet. Çek. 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 Bir. Bala. Bala. Kaldır bas. Kaldır bas. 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 Bas.
Kickbox, Muay Thai ve boksa e, babam aracılığıyla başladım. Birçok spor dalını deneyimledim. E, fakat e, bu spor dalında kendimi buldum. Murat hocamın güvenciyle, bana olan inancıyla ringlere çıktım. Muay Thai'da, kickboksta ve boksta Avrupa, dünya şampiyonluklarım oldu. Bu sene kickboksta Dünya Kupası'nı aldım. İlk kere de Türkiye şampiyonu oldum. Ve e, milli takıma gitmeye hak kazandım. Ne hissettim? Yani e, benim için içimdeki İrem'i çıkardı. Yani böyle çıtı pıtı bir İrem gitti de <laughs> daha da iyi bir İrem çıktı diyebilirim. Ben e, hep böyle Türkiye şampiyonu olayım yeter gibisinden düşünüyordum. Fakat e, Avrupa, dünya oldukça daha da çok e, hırslandım ve daha da e, adımı duyurmak istedim. Maçlara çıktım ve hedefim daha da büyüdü. beş yıl boyunca e, herkes diyor işte burnun kırılsa ne olacak? E, sakatlık yaşamaktan e, veya bir yerlerim kırılmasına evet endişe ettim ama e, o endişemi bir kenara bırakıp her zaman devam ettim. Başarılı olmam ve e, ailemin, hocalarımın bana destek çıkması, inanmasıydı. E, adımı tüm dünyaya duyurmak istiyorum. E, dünya şampiyonu olmak, Murat hocamla e, bir zirveye çıkmak istiyorum.